Merhabalar efendim. Ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki Allahu Teala bu kainatı, kainatta bulunan her şeyi her an var ediyor ve yok ediyor. Kudretiyle bunu yapıyor. Şimdi nasıl oluyor? Bakın şu elimde gördüğünüz takke. Bu takke nerede? Elimde duruyor. Peki elimi çekersem bu ne olur? Bu takke düşer. İşte düştü. İşte Allahu Teala da kudretiyle bütün kainatı varlıkta durduruyor. Bütün dağlar, denizler, taşlar, dünyada gördüğünüz her şey, bütün semada gördüğünüz yıldızlar, gezegenler, galaksiler, bunların hepsi Allahu Teala'nın kudretiyle varlıkta duruyor. Kudretini bir çekse hepsi darmadağın olur. Yani bir tesbih düşünün, 99'luk ipini kestiğiniz an tesbih taneleri nasıl dağılırsa Allahu Teala da kudretini çektiği an her şey yok olur buyuruyor. Şimdi biz namazlardan sonra hep Ayet-el Kürsi'yi okuyor muyuz? Okuyoruz. Evden çıkarken Ayet-el Kürsi'yi okuyor muyuz? Okuyoruz. Yatağa girdiğimizde efendim Ayet-el Kürsi okuyoruz. Peki bu Ayet-el Kürsi'de ne buyuruyor? Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Hayyul kayyum. Hay demek yaratan, her şeyi var eden, yoktan yaratan demek. Kayyum da varlıkta durduran. Yuhyi ve yumit. Yuhyi yaratan, canlandıran, yumit de öldüren, canlıları öldüren demek. İşte bunun gibi Allahu Teala her şeyi var ediyor ve yok ediyor. Peki dünyadaki meselelerle bunu nasıl izah ederiz? Bir ipin ucuna bir taş bağlayın ve bunu böyle çevirin. Saniyede 20 kere dönecek şekilde çevirirseniz bu ipi, taş havada bir çember şeklinde gözükür. Havada çember olarak gözükür. İşte alternatif akım, şehir ceryanının frekansı nedir? 50 Hz. Yani saniyede 50 kere elektrik akımı gider gelir, söner gelir. Bütün gördüğünüz şu lambalar, ampuller saniyede 50 defa yanar söner. Fakat bizim gözümüz bunu fark etmez. Onu her an yanıyor zannederiz. İşte alternatif akım nasıl ki saniyede 50 defa efendim yok oluyor ve geliyorsa, Allahu Teala da bütün kainatı, kainattaki her şeyi her an yok ediyor ve var ediyor. Allahu Teala muhafaza eylesin. Sonumuz inşallah kelime-i şehadetle bitsin efendim.